Geleneksel El Sanatları Festivali kapılarını açtı. 10 ülkeden 63 sanatçının İstanbul Pendik'te buluştuğu festival renkli anlara da sahne oluyor.
Ezgiler, el emeği eserler. Geleneksel el sanatları rüzgarı bu festivalde esiyor.
Kulaklarımızın pasını sildiniz.
Yok, daha öyle bir kola hemen silinmez.
Kültür Bakanlığı sanatçılarıyız. Eskişehir'den geliyoruz.
Tokat Niksar'dan geldim.
Kırım'dan geldim. Seramik sanatçıyım.
Unutulmaya yüz tutmuş el sanatları ustaları tarafından yaşatılıyor.
Dededen toruna geçen meslek bizde bu. İnşallah benim oğlum da 7. kuşak olarak bu mesleği devam edecek.
5 senedir bu işi yapıyorum. Dededen babadan kalan bir meslek.
Biz 35 yıldır bu işi yapıyoruz ama bizden daha önceki yapanlar da 30, 350-370 senelik dokuma sanatı var Muğla Yeşilyurt'ta. İstersek renkleri değiştirebiliyoruz üstünde. Böyle denemek ister misin?
Dokuma tezgahına biz de oturduk. Bir deneme yapacağız. Bakalım yapabilecek miyiz?
20. Uluslararası Geleneksel El Sanatları Festivali'nin katılımcıları tüm hünerlerini sergiliyor.
Ceviz ağacının üzerine orijinal sedef kapma yapıyoruz. Ürünümüz ceviz ağacıdır. Üzerindeki gördüğünüz sarılar 0,80'i pirinçtir. Bunu kesiyle yerini açıp sonra ilmik ilmik işliyoruz. Sonra bunu oyacağız. Oyduğumuz yerlere sedef bitki kabuklarını tatlı suyla yetişen. Bunları kerpedenle kırıyoruz. Gelişi güzel. İki tarafını düzüyoruz. Sonra bu oyulan yerlere göre şekillendiriyoruz.
Festivalde yer alan başka bir standdayız. Burada ham bakırdan üretilen özel takıları görüyorsunuz. Bir tanesi boynumda, bir tanesi bileğimde. Ustamıza soruyoruz. Efendim, bu boynumda gördüğünüz kolye ne kadar sürede yapıyorsunuz?
Tek kişinin en az 15 günü vermesi gerekiyor. Günde 7-8 saatle. Çünkü her bir aşaması farklı. Önce alt dekorunu yapıyoruz, sonra üst süslemesini yapıyoruz, boncuklara geçiyoruz. Ama bir de bunun düzgün durması için tekrar sabitleme dediğimiz ince halkalardan zincirle sabitliyoruz.
Festivalin en dikkat çeken ismi ise Hollywood filmlerine çarık yapan Yemeni ustası Hüseyin Kopar oldu.
Ben 61 yaşındayım. 7 yaşından bu yana bu sektörün içindeyim. Film sektörüne de 18 yıldır film sektörüne savaş kostümleri ve çizme ayakkabı üretiyorum. Truva, Harry Potter, Yüzüklerin Efendisi, Avatar, şu anda yerli dizilerde işte Kuruluş Osman olsun, Barbaroslar olsun, Fetih 1453 olsun, hala TRT1'de işte şeyde gündemde olan Fatih Sultan Mehmet dizisine kostümler üreterek bu sektöre girdik biz.
Benim de taktığım bu yazma gibi festivalde sergilenen her ürün ilmek ilmek işleniyor.
Festivalin kapıları 21 Eylül'e kadar açık olacak.